Güzeller Turizm Hudeybiye'de.
Selamünaleyküm Güzeller Turizm takipçileri, Güzeller Turizm ailesi. on altı Mayıs iki bin yirmi iki Ümreci misafirleri ile Hudeybiye'deyiz. Yapmış olduğumuz ziyaretlerimizi Rabbim kabul etsin diyor ve develerin biz insanoğluna nasıl sabırlı ve sadık olduğunu sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Develerin huyları çok ilginçtir aslında. Sahiplerine karşı sadık ve zor şartlara karşı sabırlı canlılardır. Develerle haşir neşir olan bedeviler onların katır ve merkep gibi hayvanlara nazaran daha güvenilir olduğunu söylerler. Günlerce susuz kaldıkları halde su başına varınca itişip kalkışmazlar. Arkadaşlarının su içmesini sabırla beklerler. Sahiplerinden kaçsalar rahatlıkla hayatta kalabilecekleri halde uysallıkla hizmet ederler. Küçük bir çocuk onları çökertmek istese alçak gönüllülükle diz çöküp sırtına bindirirler. Buna mükabil kendilerine kötülük edildiği zaman asla unutmadığı da söylenmektedir. Kısacası develer Allah'ın insanoğlunun istifadesine sunduğu nimetlerin en üstlerinden biridir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey kavmim, işte size mucize olarak Allah'ın devesi. Onu bırakın, Allah'ın arzında yesin, içsin, ona kötülük dokundurmayın. Sonra sizi yakın bir azap yakalar. İnsanlar, devenin nasıl yaratıldığına, göğün nasıl yükseltildiğine, dağların nasıl dikildiğine, yeryüzünün nasıl yayıldığına bir bakmazlar mı?